Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. İyi hafta sonları. Ons altının analizini birkaç gündür yapmamıştık. Ons altının genel görünümünü paylaşalım. Ve detaylı bir analiz yapalım. Ons altında nerelere geldik? Cuma günü çok sert bir tepki verdiği görülüyor. bin dokuz yüz otuz bölgesine kadar geldi. Biliyorsunuz bin dokuz yüz, bin sekiz yüz elli bölgesinden tepki geleceğini, buraların destek olacağını, bin sekiz yüz elliden gelecek olan tepkinin bin dokuz yüz bin dokuz yüz otuz bölgesine kadar, onay mahiyetinde de bin dokuz yüz altmışa kadar gidebileceğini ifade etmiştik. Bakın şuraya kadar gideceğini ifade etmiştik. Şimdi bu bunlar tek tek gerçekleşti. Bir tanesi bin dokuz yüz ilk atım. Ondan sonraki bir geri çekilme oldu. bin sekiz yüz altmışa kadar, altmış yetmişe kadar. Sonraki süreçte ise bin dokuz yüz otuzu Cuma günü gördü ve zirve bölgeden kapattı. Şimdi detaylı analiz ettiğimizde ne görürüz diye bakalım. Öncelikle birkaç trend atalım. Şuradan bir düşen hat vardı. Onu söyleyelim. O düşen hattı Cuma günü itibariyle kırmış oldu. İkincisi, şunun bir paralelini atmamız lazım. Şöyle. Bir de yine onay mahiyetinde ne olur derseniz, bakın şu şöyle bir beklentim var. Gitme potansiyelinin olduğu yer günlük grafikte görüldüğü üzere bin dokuz yüz altmış günlükte. Yalnız saatlikte bir, bir noktaya dikkatinizi çekeceğim. Şimdi saatlik aç-, açacağım. Daha detayı orada bakacağız ama genel hedef noktasının bin dokuz yüz altmış olduğunu şurada bakın onay olacak olan bölgenin hedefleneceğini ifade edelim. Zamansal olarak da eğer ki bu iş uzarsa iki bine kadar tekrar bir atağın olacağını ifade edelim. Yani şuradaki trendi kullanacak bir onay hattı oluşabilir. Kısa vadede düşeni de kırdığını tekrar günlükte belirtelim. Bundan sonraki süreci saatliklerle devam edelim analiz etmeye, bakalım neler var. Saatlik grafikler incelendiğinde bakın grafiğin nasıl bir şekil aldığı görülüyor. Biliyorsunuz şurası onay yeri, hedeflenen bölge bin dokuz yüz otuz bölgesini söylüyordum. Oradan sert satışlar geldi. İkinci hamlede de C dalgası daha tabii, tabii ki daha sert oldu. Buradaki süreç bin sekiz yüze kadar gidebilirdi ama bin sekiz yüz elliden destek buldu. bin sekiz yüz ellide ikili dip yaptıktan sonra bakın bir yükselen ayı kanalı içerisinde hareketine devam ediyor. Buradaki tepki bakın şuradaki trend bölgesinde daha önce olduğu gibi geri dönüş şeklinde oluşabilir. Bakın şöyle bir trend hattı oluşturdum. Bir de bu yükseliş kanalı oluşturdum. Bu hattın kırılması durumunda artık düşüş hemen hemen bitti denebilir. Yeni bir trend oluşturana kadar diye konuşalım. Ama ben kişisel olarak bu hattın kırılacağını, bu aşamada kırılacağını düşünmüyorum. Zamansal olarak bir geri çekilme, düşenden bir onay alma, ondan sonraki süreçte buradaki desteğin yoklanması bir, iki ve üçüncü kez, bakın birinci, ikinci ve üçüncü kez gelmiş olacak. Şayet bu üçüncü gelişte daha güçlü gelecek olursa bu desteğin kırılımı bin sekiz yüz bölgesine kadar söz konusu olabilir. Ama yok, bu destek kırılmazsa, ki geri geleceği yüksek ihtimal, kırılmazsa o durumda açı açıdan dolayı son bir hamleyle, son ve sert bir hamleyle bin dokuz yüz günlükte görülen süper trendin olduğu bölge olan bin dokuz yüz altmışa, hatta açısal olarak eğer bu işi uzatırsa iki bine kadar götürme ihtimalleri var. Şurada, şu kısımdan bahsediyorum. Yani oradan düşenin oluşturduğu şu hattan bahsediyorum. Zamansal olarak bakın bu açı yükselerek devam ediyor. Netice olarak Cuma günü direnç bölgesine kadar bir günde bakın çok aşağı bölgelerden gelmiş olmasına rağmen bin sekiz yüz yetmiş bölgesinden gelip çok hızlı bir atakla bin dokuz yüz otuza kadar trendin hem düşenini kırması hem trendin yükselenin tam üstüne kadar gitmesi söz konusu oldu. Daha önce bu bölgeye bakın dikkatinizi çekelim. Şöyle sınandı. bir, iki, üç, dört kere denendi ve dördünde de geçemedi ve şimdi beşinciye geliyor. Yüksek ihtimalle ben beşincide de geçeceğini düşünmüyorum. Bu hattan biraz aşağı biraz yukarı işte bin dokuz yüz otuz maksimum bin dokuz yüz otuz dört görünüyor. Genelde denemelerini şöyle bir baktığınızda yani bu tepe denemelerini birkaç kere yapmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Genelde ikişer kere deniyor. Yani tepe bölgeyi geçemeyeceğini kanaati gelince e, düşüş başlıyor ki burada da yine iki kez, bakın dikkat ettiyseniz iki kez denenmiş. Yüksek ihtimalle işte vadelilerin açılmasıyla beraber pazar akşamı o bölgenin bir direnç görevi görerek fiyatların aşağı doğru kayması söz konusu olabilir. İlk etapta bu yirmi bir E M A bir destek görevi görecektir. Ondan sonraki süreçte şu onay bölgesinden destek alıp bir hamle daha yapma ihtimali var arkadaşlar. Yani şuraya kadar gelip buradan tekrar bir hamle daha yapma ihtimali var ki o hamlede de geçip geçemeyeceğini izlemek lazım. Ondan sonraki süreçte işte bu A B C şeklinde bir düzeltme olacaksa, bakın saatlikteki analiz böyle. C şeklinde bir düzeltme olacaksa bu sefer açıdan dolayı bin sekiz yüz elli bölgesini tutmayacağı, daha aşağılarda bin sekiz yüz kırk hatta bin sekiz yüz yirmi, eğer zaman uzarsa bin sekiz yüze kadar düşebilecek bir senaryo karşımıza çıkıyor. Şimdi tabi buraya kadar ons altında pozitif konuşuyordun. Şimdi niye negatif konuşuyorsunuz diye düşünebilirsiniz.
Biliyorsunuz bu bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz elli altmış bölgesinde ben ons altında ilgili negatif yorum yapmış. bin sekiz yüz bölgelere kadar, hatta bin yedi yüz ellilere kadar gidebilecek olan bir düzeltme işaret etmiştim. Daha sonraki süreçte ise bin sekiz yüz elliden destek bulduğunu gördüğümüzde yine ons altına talep geldiğini ve bin sekiz yüz elliden bin dokuz yüze, bin dokuz yüz otuza ve bin dokuz yüz altmışa kadar onay almadığı için, yani şuradaki sert satış bakın yukarı gitseydi farklı bir analiz yapacaktım ama dikkat ettiyseniz yukarı gidemedi. Geldi ve geri çekildi. O bölgeye kadar bir atak olabileceğini ifade etmiştim. Ve sonuçta netice itibariyle yani bu bin sekiz yüz ellide tutunmuş bir kanal oluşturmuş. Bakın yükselen bir hat oluşturmuş. O kadar geri çekilmesine rağmen yine hedef olan bin dokuz yüz otuzu, ikinci adım hedef olan bin dokuz yüz otuzu çok rahat bir şekilde gördü Cuma günü. Bundan sonraki süreçte dediğim gibi burada biraz oyalandıktan sonra benim beklentim aşağı doğru gelmesi ve sonraki süreçte bu destek bölgesinin ve düşen onay kısmının çalışıp çalışmadığının izlenmesi gerekiyor. Ama yüksek ihtimal bu onay almaya gelecek. Buradan alacağı onayla tekrar bir atak yapması beklenebilir. Sonraki süreçte ise bu direnç bölgesinin açısal olarak nerede olduğunu dikkatlice izlenmesi lazım. Yani ons altınla ilgili şu bulunduğu bölge şu an için risk içerdiğini ifade edelim yükseliş anlamında. Çünkü bin dokuz yüz otuzdayız. Hedef olarak da açısal olarak yani bin dokuz yüz otuz dört görünüyor. Burayı geçmesi çok zor. Daha yukarıda süper trendin olduğu bin dokuz yüz altmış bölgesi var. Yani otuz dolarlık bir marj var yukarıda. Aşağıda da yine tam denge bölgesine geldik. Aşağıda da yine kanalın altı bin sekiz yüz doksan bölgesinde. Yani kırk dolarlık marj da aşağıda var. Tam ara bölgedeyiz. Ama bir risk var. Risk dediğim şu yükselen hattı. Daha önce bakın dört kere beş kere geçemediği hattın üstüne geldik. Ve genelde bu tip hatlarda tekrar aşağı yoklanıyor. Bu hattın kırılabilmesi, bu hattın kırılması durumunda pozitif senaryo devreye girer. Yani bu hat kırılmadan çok böyle pozitif konuşulmaz. Çünkü düşen hatlarda, düşen kanallarda bu tip oluşumlar söz konusu olur. bir, iki ve son bir denemeden sonra ise e, genelde bu hatlar aşağı doğru kırılırlar. Çünkü yukarıdan aşağı gelindiği için, yani bakın bir çeşit bayrak formasyonu tekrar göstereyim size. Şu yapı şöyle denendikten sonra genelde aşağı doğru kırılırlar. Yani burada bin dokuz yüz otuzu zaten hedef olarak gördü. Şu bölgeydi hedef. bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk. Bir geri çekilip tekrar bin dokuz yüz kırkı, bin dokuz yüz hatta elli altmışı süper trendin olduğu bölgeyi denedikten sonra bu açıyı kullanarak sonraki süreçte daha sert bir kırılımla gelmesi gerekir. Yani bunun bir mantığı var mıdır derseniz, yani teknik olarak konuşuyorum. Mantıkta çok aramıyorum biliyorsunuz. Yani ben ne daha önce söyledim yorumlarımda ne kötümser yorum yaparım ne de iyimser yorum yaparım. Grafikte ne görüyorsam onu söylerim. Grafikte şu kısımda tepki gördüğümüzü belirttik. Bu kısımda bir geri çekilme gördüğümüzü, bu kısımda tekrar tepki gördüğümüzü ve şimdi de yine bir risk olduğunu ifade ediyoruz. Bu açıdan Artık bulunduğu bölgenin zikzak hattı içerisinde üst tepe bölgeye işaret ettiğini e, görünüyor. Bunu açık açık söyleyebiliriz. Bundan sonraki süreçte hattın alt bölgesi ve sonraki süreçte de tekrar bir daha sert bir denemeyle, aynı buna benzer bir sert denemeyle yukarı hat denemesi söz konusu olabilir. Burada tabii dikkat edilecek nokta şu: bu hat eğer yukarı kırılacak olursa o zaman işte hareketin hızlanacağı, bin dokuz yüz altmışa kadar gideceğini unutmamak gerekir. Ama buradaki direncin kırılmasının çok zor olduğunu belirtelim. Eğer bir bölgesel olarak bin dokuz yüz otuzu düşüşten sonra ilk defa denedi. İkincisi, bu hat bakın defalarca, şu trend hattı defalarca denendi. Bu yolu izliyor çünkü. Bu yolun dışına çıkmasını ben beklemiyorum. Dolayısıyla buradaki üste doğru sarkmalar da çok dikkat edilmesi gerektiğini ifade edeyim. Yani bir ara düzeltmeye, bir onaya ihtiyaç olduğunu ve hattın tekrar alt bölgesinin sınanması gerektiğini belirteyim. Ama hemen bakın daha önce buraları ne yapmış? Şöyle biraz oyalanmış, oyalanmış. Burayı kullanmış. Ondan sonraki süreçte daha sert bir düşüşü beraberinde getirmiş. Dolayısıyla ons altının bu kanal içerisinde hareket etmesi muhtemel. Oyalanıp oyalanıp işte bin dokuz yüz altmışa kadar gittikten sonra belki sonraki süreçte bu kanalın sert bir şekilde kırılımı beklenebilir. Bakalım bu senaryo devreye girecek mi? Tabii daha önce de söyledim, yani bu süper trend yeni bir trend oluşturacak olursa, yeni bir yükseliş trendi oluşturacak olursa bunu bu yapılardan görmek mümkün. Yani bu yapılar bize o bilgiyi verir ama şu anda şu anki haliyle bu bir dediğim gibi tepki kanalı, tepki kanalı benim ayı kanalı diye ifade ettiğim kanal. Bu ayı kanalının dışına yukarı doğru çıkarsa pozitiflik, kanalın altına gelirse negatiflik ifade eder. Genelde de bu tip kanallar anormal bir durum olmadıkça birkaç denemeden sonra aşağı doğru kırılır. Genelde bu denemeyi de şöyle ifade edeyim. üç tepe, üç dip denenir ve kanal ayı kanalıysa üçüncü dip, dördüncü denemeden sonra yıkılır. Genelde böyledir. Bazen üçüncü denemede yıkarlar. Bazen de dördüncü denemede yıkarlar. Yapısal olarak bu karşımıza çıkar. Trade'de bizim kullandığımız temel bilgilerden bir tanesidir bu. Ama burada tereddüt edilecek olan şey şu. Buradaki tepeleri tek tek saymak gerekiyor. Tepeler işte bazen karıştırılabiliyor. Bunu ben iki olarak değerlendirdim. Bir kez daha deneyip üç ve ondan sonraki süreçte aşağıya denedikten sonra bir, iki, bakın üç, dördüncü de mutlaka, mutlaka demeyelim de yani çünkü bu işin kesinliği yoktur. Dördüncü de aşağı kırılması beklenir diye yorum yapalım. Sözü de çok uzatmayalım. Herhalde net bir şekilde açıklamamızı yapmış olduk. Yani şu anda ons altında direnç özetleyecek olursak direnç bölgesinde olduğumuz bir miktar kar realizasyonuyla karşı karşıya kalacağımız, onay aldık, alıp e, destek bölgesine doğru çekileceği ve ondan sonra bir deneme daha yukarısını yukarıya doğru yapma ihtimalinin olduğunu ifade edelim. E, pozitif senaryoda ise bu kanalın yukarı doğru kırılması gerektiğini ama bu kanalı kırılmasını benim şu an için beklemediğimi belirtmiş olalım. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir diye hatırlatayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.